Evet, güzel bir oyun. Şu anda
İyi. Hadi bakalım.
1072 reytingli birisiyle oynuyorum.
Evet.
Yani oyunun başındayız. Yani açılışlar güzel yani.
Yani aynen, açılışlar güzel. Evet. Oyunun başı.
Sıra bende yalnız, bu bayağı hızlı oynuyor.
Aynen, bu da hızlı oynadığı belli. Zamanı senden önde.
Zamandan kazanmak istiyor.
Ha. Sen siyah filini değil beyaz filini oynadın.
Ama ben de
Senin zaman avantajın yok. Onun zaman avantajı var, evet.
evet.
Bir de bayrağı da ismi de değişik. Bak, 666 Vadya. Şeytancı. Wow. Şeytancı. Illuminati'ci bak.
Evet. Ama şu ana kadar güzel oynuyorum yalnız.
Oo.
Ha.
Aynen, evet. Enteresan bir oyun.
Evet, zamanım birazcık düşük ama
Hmm. Bak o da tık tıkır tıkır oynuyor bak.
çok hızlı oynuyor namussuz.
Oo. Oho.
Hmm.
Aynen.
Çok hızlı oynuyor. Bakacağız.
E sen de hızlı oynadın bak, benim söylememe kalmadı bak.
Evet. Ama bu güzel.
Senin piyonunu alacak bak.
O piyano olsa bir şey olmaz. Öbür türlü çok baskı uyguluyordu. Ben o piyonu gördüm.
Ha, ha, iyi, bravo.
Bak ben de bunu şey yapacağım, anladın mı? Oradan çok baskı uyguluyordu bana.
Ha. Sen ama atlan aldığında filine bakacak bak.
Ya bassa fili korucu koruması var.
Yani şu an için koruma var, aynen.
Öbür türlü çok hızlı, yani çok fazla düşünürsen de şey yapıyorsun birader.
Evet. Zamandan kazanacak galiba. Avantajı var diyorsun. Aynen, doğru. Ha.
Ha,
Atını da buraya oyna istersen. Veya filini buraya oyna.
acaba değişsem mi?
Ne değişmesi be ya? Avantajın yok ki değişirsin. Oyun kurman lazım.
Şu atı buraya oynamak diyorsun.
Evet.
O fena fikir değil.
Oo, çok hızlı oynuyor.
Alacağım şunu, ne olacak? Alacağım.
Oo.
Ha, sen alırsan da kaleni alırım. Ha. Peki. O kadar şey değil yani. Bu kaleyi alacağım artık.
Bu evet.
Başka türlü atım gider.
Yapay zeka mı oynuyor? Ne bu yapıyor bu? Ya da yarım saatlik hoşuna gidiyor herhalde.
Bu çok hızlı.
Aa,
Bu çok hızlı. Bu atım bak tehlikede biliyorsun değil mi?
evet. Aynen, atı kaçman lazım.
Bak buraya gelirsem olmaz, o çift basıyor.
Olmaz. Evet.
Bir piyon fazlalığı var. Yani şey olarak bir avantajı yok. Taş olarak ama zamanı iyi.
Evet.
Bak
Artı bir olmuş. Evet. Bir piyon fazlası var. İşte o da seni
bak bak. Bir de burasına bu bir sürü şey var ha. Riskli.
hat.
Şunu mu oynayayım? Şunu şuraya mı oynayayım?
İyi, onu oyna bakalım.
Şunu çünkü atını kaldırırsa kalesi gider.
Evet. Evet.
Bak bak bak. Bu enteresan. Bak ben şunu alacağım sonra şeyim bak.
Ha.
Anladın mı?
İyi.
O onu aldığında ben de atını alacağım. Bak.
Aa, iyi, bravo. Bak o çok hızlı oynuyorum diye o artistlik yapıyordu. Doğru. Sen bir vezir o. Senin filin aldığında sen bu atı da alacaksın. Kalesine basacaksın.
Bak gördün mü?
Aynen.
<laughs> Bak ben bazen çok keskin görüşüm var benim bazen.
Doğru. Bak sen öne geçtin. Aynen tabii.
Anladın mı?
Şeytancıyı indirdik yani. Aynen. He. Artist artist oynuyordu hızlı hızlı. Hı. Bak almadı senin filini, bak kaçtı.
Almadı.
Ha.
Şimdi
Sen filini kaç şimdi. Siyah filini doğru.
siyah filmi doğru. Doğru siyah filmi kaçayım da acaba dedim ben. Nereye kaçayım şimdi? Onun da bir önemli olan.
Buraya kaç istersen.
Şuraya mı?
Aynen. Veya direkt buraya kaç. Başka yol yok.
Şöyle kaçayım daha iyi.
Aynen. Çünkü başka yer yok. Buraya kaçsan bu sefer bu piyonu sürerler.
Bak şimdi alırım şeyini bak.
Oh, oh, oh. Al.
Gerçi o da değişik olsun.
Değişecek, al. Oh, aynen. O sen o aldığında sen de bu piyonu al.
Tabii ben de onu düşünüyorum.
Aynen. Al o piyonu. Al.
Biz bir kalite öndeyiz galiba.
Evet, al, al, al o piyonu ondan sonra. Heh. Heh.
Şah çektim bir daha.
Aynen tabii, bir de şah çektin.
Bir de şah çektim bak.
Aynen tabii.
Kaçtı şahını şimdi bak.
Ha, artist.
Ha, şimdi bak onun şeyini kırdık büyük ölçüde de.
Aynen. <laughs> Şeytancı köpek.
Aynen tabii.
Bak ben ne düşünüyorum biliyor musun? Şöyle oynayayım.
Hayır hayır, hiç oynama.
Bir dakika dinle. Vezirine basayım. Anladın mı?
Vezir.
O vezirini kaçtığında da atını alırım. Anladın mı? Sen düşünemiyorsun.
Ne? Ha, olur olur.
Ya sen bak, sen bazı şeyleri benim kadar düşünemiyorsun.
İyi tamam.
Anladın mı? Değişirsek ben avantajdayım.
Doğru doğru.
Anladın mı?
Aynen.
Şey yaparsa da atı gider hem de kaleye basarım. Anladın mı?
Aynen doğru.
Sen bazı şeyleri benim kadar göremiyorsun.
İyi, bravo. Veziri değişmeye zorla.
Ha, ha.
Kaçarsa da atını alırsın.
Değişmezse de atı gider kaleye de basarım. Hiç zaten şahı esir oldu orada.
<laughs>
Anladın mı? Ben öyle bir bak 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 mecburen değişi. Değişmezse zaten işi bitmişti zaten.
Aynen tabii. <laughs>
Anladın mı? Şimdi gene bitti de yani.
Aynen tabii.
Ha. Bak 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 alacağım ha hiç dinlemem.
Ha. A- aynen.
Hiç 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 hiç. Hiç dinlemem ha.
Ha.
Ne oldu? Hızlı oynadın da bir şey mi oldu al.
Aynen tabii.
Al geldim buraya ha.
Hı hı. Sen şimdi atını özgürce o koştur.
Tabii tabii tabii.
Aynen. Beyazlara koştur ama şu piyon hariç. Bu, buraya koştur, buraya koştur.
Herhalde.
Sonra bak.
Nasıl şunu şey yapayım. Şöyle oynayacağım ha.
E, evet aynen. Heh. He. Koştur bakalım buraya. Atını koştur.
Şöyle mi böyle mi?
Hayır, atını koştur.
Yahut da şunu sürmekte de fayda var.
Ay niye süreceğim, boş ver.
E hadi atı koşturayım hadi.
Atı koştur daha iyi.
Hmm.
He, tamam.
Şöyle oynayayım bakalım.
Sen şimdi bu piyon süreceksen bu piyonu sür istiyorsan.
Şöyle oynarsam bak şah kaleye tehdit ediyorum bunu.
Hayır.
Bak şöyle bak.
Ha, onu sen bilirsin. Yani görmezse tabii aynen.
Görmezse tabii.
Gördü. O zaman şu piyonu sür. Hem de pozisyon da yap.
Şunu iki mi süreyim?
Ha, yani, ay, bu, aa bak terk etti bak.
Yok, şunu iki mi şöyle. Kazandım diyor. Kaybetti zaten. Kaybetti.
Bravo.
Bıraktı.
Bravo.
Bıraktı zaten bak.
Aynen.
Bak. 10 puan birden aldım bak.
Ya. Aynen.
Yani bir de oyun incelemesini görelim bak.
Aha. Aynen tabii. O hızlı hızlı oynarım.
Ya hızlı oynamak ya marifet, marifet değil bak.
Artistlik yaparım diyordu. Aynen. Aynen tabii.
Bak. Benim bak. Bak harika bir tane hamlem var.
Oh.
Mükemmelim 6'ya karşı 9 bak.
Aynen bak onun iki tane büyük hatası var.
3 hatası var, bende 0.
Bir de büyük hatası var onun iki tane. Seninki sıfır bak.
Bende 0. Büyük hata bak, gördün mü?
Ya tabii. Aynen.
Var ya 666 şeytanmış bu.
Tabii ben sana dedim şeytan diye bak.
<laughs>
Aynen bak. Vahşi, çılgın bir oyun ve sonunda kazanan siz oldunuz diyor bak.
Bak bak şeytanı çarptık.
Tabii şeytanın papazını yendin yani.
<laughs>
Aynen tabii bravo.
Ya gördün mü? Bak bu da iyi ses getirir ha.
Aynen. Tabii.
Bu video bak.
Aynen tabii.
Bak Vardiya denen şeytanı.
Ya indirdin. Kendisi terk etti bak.
<laughs>
Bravo.
Bak benim en büyük şeyim ne oldu biliyor musun? Bak burada. Onun hani bir olayı gördüm ben.
İki tane olay gördün orada. Evet.
Anladın mı?
Aynen tabii.
Şimdi,
Bravo. 10 numara 5 yıldız. <laughs> O istekleri de kabul et. Sana takip edenleri de.
şimdi onu ben bile beceremiyorum. Nasıl?
İyi, ben yaparım.
Neyse yap. <laughs> Bak gördün mü babanı?
Bravo Abdullah Gür.
Bak 81'e 981 şimdi ben bini rahat aşarım şimdi böyle bak.
Gorgeouskykhan oldu. İyi aş bakalım.
Yumur.
Sabah aşıyorsun, akşam düşürüyorsun, bir daha aşıyorsun.
Ya bazen oğlum şey oluyor, enerjim düşük oluyor.
İyi oldu. Bravo.
Her zaman aynı şeyde olmuyor insan.
Ha, oldu. O, bravo.
Ama bu oyunu bak ne biçim bak. Adamın bak reytingi
Aynen.
benden 100 puan yüksekti şeytanın reytingi.
Tak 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 tak. Şeytanın reytingi.
Hızlı oynayaraktan böyle bunaltacağım zannetti beni.
Evet ama o kendisi bunu aldı. Evet. Bravo. Biz bunlattık onu. <laughs>